Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Dava. Sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbinde açan gülüm Yar gelmezse gelsin ölüm Dağlarına dargınım Yollarına yorgunum Gözlerine sürgünüm yar Dağlarına -da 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 -da. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm Yar gelmezse gelsin ölüm Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm Değil pardon böyle değildi Geceler boyu sürgün şu kalbim sana vurgun Kanıyor senin uğruna Geceler boyu sürgün şu kalbim sana vurgun kanıyor senin uğruna Dağlarına dargınım yollarına yorgunum gözlerine sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbinde açan gülüm yar gelmezse gelsin ölüm Feryat eden bülbüller sazım yaralı teller inliyor senin uğruna Feryat eden bülbüller sazım yaralı teller inliyor senin uğruna Dağlarına dargınım yolla sürgünüm yar